Merhabalar, sizi İrem'le tanıştırmak istiyorum. İrem'le biz çok eskiden tanışıyoruz. Bu aracı da ben almıştım. Kardeşinin arabasını aldık, babasının arabasını aldık, bunu aldık. i otuz hakkında da teknik video yapmıştık zaten kanalda. Hem İrem'in i otuz hakkında ufak deneyimlerini alalım, hem de kanalımız hakkında deneyimlerini alalım. Ee, sizi tanıştırayım İrem'le. Buyurun İremciğim.
İlyas abiyle beş senedir tanışıyoruz. Ee, evde annemin arabasını, kardeşimin arabasını ve benim arabamı aldı. Prestij ve vizyon istiyorsanız, güvenilir bir adres arıyorsanız İlyas abi kesinlikle bunun adresi.
Sağ ol, çok teşekkür.
YouTube kanalında da bir şeyin artısını anlatırken eksilerinden de mutlaka bahseden birisi.
Sağ ol.
Güvenilirlik istiyorsanız İlyas abi diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Arabamdan da çok memnunum.
Sağ ol.
Ee, severek, güvenerek, sağlıklı bir şekilde kullanıyorum. i otuz tercih edenler olursa.
Dört buçuk senedir kullanıyoruz.
<laughs> Dört buçuk senedir kullanıyorum.
Masraf yok değil mi?
Masraf yok, yok, yok.
Şanzıman, motor hiçbir sıkıntısı yok. Gerçekten güzel. Ee, çok, bu arada çok güzel anlattın beni.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
O zaman bir çok sağ ol.
Hak ediyorsun. <laughs>
Teşekkür